Kur'an-ı Kerim'e göre kadere iman. Ne yeryüzünde ne de kendinizde meydana gelen hiçbir musibet yoktur ki, biz onu yaratmadan önce bir kitapta yazılmış, ezeli bilgimizde tespit edilmiş olmasın. Şüphe yok ki bunlar Allah için kolaydır. Başınıza gelecek olayları önceden bir kitaba yazdık ki elinizden çıkana üzülmeyesiniz ve Allah'ın size verdiğiyle sevinip şımarmayasınız. Çünkü Allah kendisini beğenip böbürlenen kimseleri sevmez. Kader, Yüce Allah'ın en küçüğünden en büyüğüne kadar bir kudret, irade ve ilme sahip olduğunu bir kere daha teyit etmiş oluyoruz. Evet, bu inancımızda bir kere daha vurguluyoruz ki hakiki manasıyla bu kainatta Allah'tan başka bir yaratıcı yoktur. Her şeyi O yaratmaktadır. Onun iradesine karşı çıkacak hiçbir güç ve kuvvet yoktur. Bir yaprağın yere düşmesinden tutun da en muazzam olaylara kadar yeryüzünde olan biten her şey onun takdiri, iradesi, yaratması ve ilmiyle olmaktadır.